Oo iyi maşallah.
Zeynep Bey sanki içinde arı az var ya.
Lan maşallah full demiş be.
Allah Allah. Yavru mu yapmış?
Vallahi şimdi bu yavru yapacak yeminle. Vallahi bu yavru yapacak şimdi iyi bak.
Diğeri boş mu abi diğeri?
Hı? Boş ver şimdi buna patak atacağım buraya. Bunu ikiye böleceğim abi.
Sende petek var mı?
Çalacağım bunu çarşamba. Getir benim biraz çekelim getir.
Oradan abi adamları sınır bağladı. Yaklaş biraz, bir şey olmaz mı abi?
Yok la, ben arılardan fazla korkmuyorum da.
Sırır o sırır. Onlar şimdi sen değil bana sordun.
Beni direkt gibi görürler bence.
Vallahi. Gel ben içini göstereyim.
Allah. Vallahi bak gelmeye bak.
Maşallah maşallah arılarımız hem de fullemiş. Hem altı hem üstü. İkisi de full.
Kaç petek var abi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on da aşağıda on dokuz.
Kaç tane sıkıyor ki onu?
on, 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 yirmi. Ben bir tane hep açık bırakıyorum ki rahat rahat hareket aşağı. Acaba kraliçe anne nerede?
Kraliçe annenin farklı mıdır?
Dur.
Değişik midir?
Tabii kocaman. Sen şimdi tut bana. Bir tane arı çıkarayım bana. Bir tane arı sana çıkarayım böyle.
Yok, buna bir şey yapmıyor.
Bana. Bir şey yapmaz. Doldurmaya başlamış bak.
Hani hiçbir bal yok. O petek önceden var, onlar mı oluşturuyor?
O, ha. Onlar kendi yok bir, bir petek önce de var.
Onun içine arı bal yerleştir.
Hmm. Oğul yapmış, oğul yukarı çıkmış.
Oğul dedin ne ya?
Bak bak görüyor musun? Balı bal, bala bak gel gel. Bak balı görüyor musun? Maşallah fullemiş bak.
Hani?
Görmüyor musun? Ben, parlıyor da görmüyor musun? Bak ne kadar olmuş.
En köşede, en köşede.
Şu anda
He, bak valla çarpıyorlar, bak bana çarpmaya başladı. Ya sen boş açtın yani, bir faydası yok.
ya ben, ben şeyi arıyorum. Ee, şimdi bunu alacağım karşıya. Şeyi alacağım. Hmm. Bakacağım hele meme yapmış mı? Meme meme. Meme yapmışsa ya memeyi keseceğim. Bakacağım duruma göre.
Hemen kesmem lazım lan. Bu rahat şimdi yirmi yirmi beş kilo bal verecek biliyor musun?
İki kovan.
Ha, bu alt üst yani bir kovandır. İki katıdır yani benim.
Şimdi bana aldı, alacağımız bunun gibi mi?
Yok o tek kat, sen alacaksın tek katı. Ben daha bunu kışın almışım. Daha ben bu Manisa'dan geldi. Manisa'dan geldi. Bak görüyor musun bala? Gel gel.
Ee, abi dur bak bizi ısırırlar.
Hayır şöyle yaklaş biraz zoom yap. Maşallah böyle organik. He? Görüyor musun? Hep ya bal, hep doldurmuş bak fullemiş. Bir de şöyle bak.
Ee, doğrudur süper.
İnşallah Allah'ın izniyle. Organik doldurmuş.
Daha var onu yapması. Sen erken şey açtın ya.
Isırdı la bizi. Bak bak.